Abi gözlerini aç kurban olayım abi. Kuzey ne duruyorsun? Arasana ambulansı haydi. Nabzını atıyor tamam abi. Dayan. Dayan abim.
Tamam gitti.
Ne gitti? Gitmedi abim yaşıyor. Nabzı atıyor. Arasana artık ambulansı.
Sefer kalk oğlum. Hadi. Gitti.
Ne?
Oğlum kalksana artık hadi.
Emin misin? Gitti mi kesin? Sahiden gitti mi lan?
Oğlum kızın haline bak, sesi kısıldı bağırmaktan. Kalk artık.
Ne oluyor? Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Anlatacağım Mavişim. Sefer hadi abicim kalk artık.
Oğlum ya gitmediyse ya kafama falan sıkarsa ben burada iyiyim böyle tamam.
Ya abi! Kuzey! Ne diyorsunuz siz?
Anam.
Ne diyorsunuz siz? Delirtmeyin beni.
Kızım bana niye bağırıyorsun? Ben meftayım görmüyor musun? Şey, Pampama sor o anlatsın.
Sefer bir şey de abartma kalk artık.
Oğlum bak burada falandır gitmemiş. Dur bir dakika. Var mı bir şey lan?
Yok kalk yok hadi.
Burada kalkar gibi yapacağım şimdi. Eğer buradaysa dur. Kandırayım dur. Kuzey kaldırın lan başım falan döndü felaket. Allah çok döndüm ha. Oğlum tutsanıza döndüm ya yerde dönünce şey oldum ha.
Tamam geç şöyle geç Allah aşkına her şeyi abartıyorsun ya.
Tamam ya vallahi Allah bu da sıktı zaten beni çok fena sıktı ya.
Vallahi beni de sıktı.
O ne ula? Ne giydiniz siz? Aha bunlar ne?
Çelik yelek. Oğlum şuna bak lan. Nasıl değilmiş tam buraya oturmuş ha.
Ula bana niye söylemediniz? Ha? Bana niye söylemediniz?
Şimdi Mavişim bu adam seni aradı ya, boş gelmeyelim bir tedbir alalım dedik.
Boş gelmeyelim dediniz he. Tedbirli gelelim dediniz he.
Ha.
Bakalım şimdi buna karşı bir tedbir alabilecek misiniz acaba? Bakalım, bir bakalım alabilecek misiniz daha tedbiri?
Öz, <laughs> Allah Allah. Böyle mi teşekkür ediyorsun abine? Az önce böğrümden kurşun yedim senin yüzünden. Hayatımı riske attım ben.
Ölüyorsun sandım abi. Ölüyorsun sandım. Niye bana söylemediniz? Niye bana söylemediniz?
Ya Mavişim söylemedik çünkü o zaman inandırıcı olmayacaktı.
Abim ölüyor diye ben kalp krizi geçirseydim ne olacaktı? Ha? Beyin kanaması geçirseydim ne olacaktı? O zaman mı inandırıcı olacaktı?
Abartma kız, o kadar değil. Abinin üstün zekası ve çelik yeleğim sayesinde bak yerde kimse yok. Burada dipdiri, dipçik gibi ayaktayım yani. <laughs>
Peki ne malum? Ne malum ha yarın başkasının vurulmayacağı? Ben bütün sülaleme çelik yelek mi giydireceğim?
Hayır efendim giydirmeyeceksin. Bundan sonra herkes tedbirini alacak. Kimse tek başına gezmeyecek sokaklarda. Yani bugün yarın biz yakalarız bu şerefsizi zaten.
Bana bakın Kuzey. Yarın akşama kadar o manyağı yakalayacaksınız. Ha bir daha böyle bir şey olursa ben bu acıyı kaldıramam, anladınız mı?
Tamam mı abişim, birazcık sakin olur musun? Bak öküzün burada, abin burada, capcanlı, dipçik gibi maşallah.
Ya kıyamam ya. Kurban olurum. Sen abin ölüyor diye üzüldüm. Gel buraya.
Ya bırak ya abi, bırak ha. Bana bakın, yarın akşama kadar bu manyağı bulacaksınız ha. İsterseniz gider polise şikayet edersiniz. İsterseniz dağda taşta nöbet tutarsınız. Ben gidiyorum.
Ya 15 saniye önce ne dedim? Kimse hiçbir yere gitmeyecek, tek başına gezmeyeceksiniz.
Sen nereye gidiyorsun ya? Ben burada mı kalacağım tek başıma?
Oğlum sen süper zeka sayesinde ve dahi bu çelik yeleğin sayesinde hiç kimseye muhtaç olmadan her şeyi yaparsın. Senin bana ihtiyacın yok. Koçum benim. Aslanım benim.
Öküz çekil git.
Aslanım benim.
Allah'ından bul Kuzey inşallah. Yelek, çelik ne o üstüne giyerek gelirsin inşallah. Kurşunlara gelirsin ya.
Ya Allah aşkına, Allah aşkına. Ben sana git adamı manyağı bul diyorum. Sen benim peşimden kuyruk gibi dolanıyorsun Kuzey.
Yaşadıklarımızdan sonra seni yalnız bırakacağımı mı düşündün?
Ya tamam sen merak etme. Ben şimdi girer kulübeye böyle kapımı kilitler, yatar bir güzel uyurum.
Hayır efendim ya. Geleceğim, nöbet tutacağım senin başında. İtiraz istemiyorum.
Bana bak. Sen krizi fırsata çevirmiyorsun değil mi? Yani krizi fırsata çevirmiyorsun.
Aşk olsun Mavişim. Ben hiçbir şartta krizi fırsata çevirmem. Ben seni düşündüğümden.
Ulan ne yapacaksın? Aa gelip ben uyuyacağım sabaha kadar başımda nöbet tutup beni mi izleyeceksin?
Yani sen istersen böyle yanına kıvrılırım. Sımsıkı sarılırım sana. Ha?
Höst ula, höst. Aha sen herhalde ben senin elini tuttum diye hemen seni affettim sandın. Ben seni affetmedim daha.
Ya he he. Hadi gel. Küçük, minnoş, tatlış kulübemize gidelim. Yürü.
Bulut.
Yıldız, neredesin? Seni çok merak ettim.
Nerede olacak? Kuzey'in yanında. Yani güvende.
Ne oluyor? Çelik yeleğin ne işi var sende?
Anlatacağım, anlatacağım. Seni döven o manyak var ya, onun derdi benimleymiş.
Seninle miymiş?
He, sen gittikten sonra bizzat kendisi aradı.
Neymiş derdi, ne dedi?
Beni istiyormuş. Eğer Kuzey'i bırakmazsam da her gün sevdiğim birini öldürecekmiş.
Ne diyorsun Yıldız? Herkes iyi mi? Birine bir şey olmadı değil mi?
Yok yok, çok şükür kimseye hiçbir şey olmadı. Allah'ın belası abimi vurdu ama bir şey olmadı. Çelik yelek sayesinde kurtuldular.
Sen niye geldin bıyık adam?
Yıldız'ı aradım. Telefonu meşguldü. Geride dönmeyince ben de merak ettim.
Yıldız'ı aradım. Telefonu meşguldü. Sonra gecenin bir vakti buraya kadar geldin.
Kuzey başlama yine.
Ben size söylemiştim ama. Bu adam benimle de aynı mesajı iletmişti sana Kuzey. Bir süre ayrı durmanız lazım. Belki şu an burada bir yerdedir ve bizi izliyordur.
O manyaksa ben de deliyim lan. Deliyim ben. Anladın mı? Bir tane manyak tehdit etti diye mavişimi yalnız mı bırakacağım?
Yıldız yalnız değil, ben kalırım yanında. Sen git istersen.
Ben kalırım yanında, ben. Sen kalamazsın. Sen git istersen.
Ben de kalabilirim isterseniz.
İyi tamam ula, tamam kavga etmeyin. Benim kimsenin kalmasına ihtiyacım yok. Ben 20 yıl boyunca kendimi kendim korudum. Bir erkeğin korumasına ihtiyacım yok.
Öncelikle 21 yıl oldu mavişim. Hayırlısı, uğurlusu olsun. Sonralıkla koruma anlamında demiyorum mavişim. Ben o derin, masmavi maviliklere karşı sabahlamak istiyorum. Ayrıca bulutsuz, bıyıksız bir gece geçirmek istiyorum. Bulutsuz, bıyıksız bir göğe bakmak istiyorum.
Bulutum. İyi Bulut. Sen git istersen. Ben bir şey olursa sana haber veririm.
Tamam. Ne zaman istersen. Ama bence büyük hata yapıyorsunuz. Böyle manyakların şakası olmaz. Bir dahakine hazırlıksız yakalanabilirsin Kuzey.
Hadi sen git hadi. Hadi git hadi. Hadi. Mavişim. Hadi o zaman biz de yatağımıza geçelim artık.
Yatağımıza.
Yatağımıza.
Höstula, kartsan para. Sen ha burada oturup sabaha kadar nöbet tutacaksın benim başımda. Ben uyumaya gidiyorum. Haydi iyi geceler.
İyi geceler. Aa! Ne oluyor be? Aklım çıktı. İyi geceler. Kapattı.
Oh hey. Ulan rüya değilmiş ya. Kuzey. Kuzey kalk. Kalk. Kuzey kalk.
Biraz daha maviş.
Kuzey. Ulan kalk diyorum kalk.
Ya ben uyuyacağım.
Ulan kalk diyorum sana.
Ne yapıyorsun ya?
Ulan senin ha burada ne işin var? Böyle mi koruyorsun sen beni?
Evet, böyle koruyorum. Sabaha kadar sımsıkı sarıldım sana. Kimseyi sokmadım buraya. Korudum seni.
Beni senden kim koruyacak acaba? Beni senden kim koruyacak? Ulan sen ne ara gelip girdin ha benim koynuma? Hiç de anlamadım ya.
Ha, insan işte anlamıyormuş demek ki.
O ne demek ula?
Şimdi Şule benim koynuma girdi. Ben anlamadım. Hani sen bana kızdın. Ben sarhoştum bir de.
Ne alaka? Ne alaka acaba? O başka, bu başka. Hemen de her şeyden kendine pay çıkarıyor maşallah. Haydi kalk. Kalk git elini yüzünü yıka kalk.
Tamam bak birazcık keyif yapalım. Çünkü ben saçlarını koklarken uyuyakalmışım. Hadi geleyim.
Ula bağa bak. Sen bizim barıştığımızı sanıyorsun herhalde ama barışmadık. Çık dışarı. Çık haydi. Temizlik edeceğim.
Tamam. Temizlik etme abişim. Sonra da erkeğine kral kahvaltısı hazırla.
Beni böyle mi koruyacaksın? Hı? Beni böyle mi koruyacaksın? Önce benim gelip koynuma gireceksin. Ondan sonra bana kahvaltı hazırlatacaksın. Beni böyle mi koruyacaksın?
Tamam ya ne kadar abarttın. Alt üstü sabaha karşı geldim, koynuna girdim. Bir iki saat böyle tatlı tatlı uyuduk. Tamam ben kendi kahvaltımı kendim hazırlarım. Kurban olayım problemin bu olsun senin ya. Allah Allah. Ömrümün en güzel uykusu için teşekkürler.
Uy. Uy. Sakin olacaksın Yıldız. Sakin olacaksın ha. Güçlü olacaksın. Hemen öyle yelkenlerini suya indirmeyeceksin. Uy. Uy. Ah, sıcak bastı. Uy.
Lan çakma tetikçi.
Alo Pampa.
Pampa deme bana. İnsan pampasını ölüme terk eder mi lan?
Sen Leon'u daha tanıyamamışsın.
Boş yapma. Biz seni gözcü diye diktik başımıza. Sen ne yaptın? Kaçtın gittin.
Sözümü kesme Kuzey. Kayıptım. Çünkü takipteydim.
Neyin takibindeydin?
Seni boğazlayan adamı takip ettim. Sonunda yakaladım pisliği.
Ne? Yakaladın mı pisliği?
Kaçar mı Leon'dan? Tuttuğum gibi paket ettim pisliği. Hadi küçük Matilda'mı da kap gel. Birlikte açalım paketi.
Neredesin sen?
Zamanında beni varile bastığınız yer var ya, limanda. Oradayım. Elini çabuk tut Pampa. Barnağımla tetik arasındaki çekim gücüne daha fazla karşı koyamayayım.
Adamsın lan. Geliyoruz bekle.
En azından bacağına mı sıksam ne yapsam? Hı?
Müsaade var mı kızım?
Var var, buyurun Şeref amca. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasıl Yaşar amca?
Ya böyle işte ha. Böyle bir uyuyor, bir uyanıyor.
Kimseyi tanımıyor değiller ha?
Yok Şeref amca. Kimseyi tanımıyor. Abi tek beni tanıdı. Benden başka da kimseyi yanına yaklaştırmıyor.
Can kardeşim. Yaşar. Kardeşim. Şeref. <laughs> Tanıdı vallahi tanıdı. Aslan kardeşim benim ya.
Yaşar amca?
Kuzey.
Mavişim görüyor musun? Beni de tanıdı.
Helal olsun ya.
Ulan ben kendim bizatihi kendi kendimi unuturum ama seni asla unutmam.
Bak Mavişim görüyor musun? Baban çaktırmıyor ama bana karşı boş değil ha.
Ya ya.
Sana karşı boş değilim tabii. Nasıl boş olabilirim ki sana karşı? Seni gördüğüm anda içim kıpır kıpır kıpraşıp kaynaşıyor.
Ay ayıp olmasa vallahi sevineceğim. Kuzey'e ne kadar iyi davranıyor.
Maşallah.
Gel, gel, yaklaş gel.
Siz isteyin babacığım.
Gel.
Evet. Yaşar ne oluyor ya? Ne oluyor Yaşar ya?
Sen benim kızımı nasıl bırakırsın lan?
Heh. Babacığım bir yanlışınız var. Mavişim beni bıraktı. Mavişim bir şey desene.
Sus ulan sus. Gözümün içine bakıp yalan konuşuyorsun ha. Yıldız mı attı nişanı? Geberteceğim bu mal değneğini. Nişanı atmak ne demekmiş göstereceğim onu ben sana.
Ya Yaşar ya. Ne yapayım be kardeşim ya? Bunlar geçmişte kaldı. Niye her şey ısıtıp ısıtıp yerine getirin kardeşim ya?
Bırak! Bana kardeşim kardeşim deme. Sen benim kardeşim değilsin. Şerefsiz şeref.
Aa, Yaşar Efendi. Biz sen her şeyi unuttun sanıyorduk.
Her şeyi unuturum ama bu mal değneğinin bana attığı gazı unutamam. Unutamam asla. Kız tabancamı getir. Tabancamı getir çabuk.
Siz dışarı çıkın hadi.
Dışarı
Dışarı. Dışarı.
Tabancamı getir kız.
O ölmüş. Öldü mü? Kuzey! Bunlar hep senin yüzünden ulan. Ya bu adam hafızası yerine geldi sevindiydik. Ya 20 yıl öncesini hatırlıyor ya.
Ama ben ne yaptım ya? Yaşar babamın kafasını ben mi kırdım? Ben ne yaptım?
Ulan herif hafızasını kaybetmiş. Ailesini hatırlamıyor ama senin attığın gazı unutmuyor.
Yaşar'ım sizi hatırladı mı?
Hatırladı, hatırladı. 20 artı 1 yıl fazlasıyla hatırladı.
Ya Kuzey'i elinden zor aldık. Sen nişanı attın, bizi yarı yolda bıraktın diye başka da bir şey demiyor.
Hayda yani adam 20 yıl öncesini hatırlıyor. Beni hatırlamıyor. Bu nasıl iş ben anlamadım ki.
Ya üzülme Poyraz. Ya sen o zamanlar küçücük bir çocuktun. Şimdi hatırlamaması gayet normal değil mi sence de?
Yaşar Efendi'ye bunları yapanın elleri kırılsın inşallah.
İnşallah.
Ay, böyle hastalar olsun, döşeklere düşsün. Kimseler de bakmasın inşallah.
İnşallah hanımım.
Nahide vallahi bu kadar bedduanın karşısında dayanamayacağım. Ben itiraf edeceğim. Öleceğim yoksa ben yani.
Saçmalama Sefer. Olan oldu artık suyu bulandırma.
Allah'ım inşallah.
Efendim avukat bey.
Kuzey Bey, iyi günler. Savcılıktayım şimdi. Erdinç Bey'in darp olayıyla ilgili hakkınızda yakalama kararı çıkarıldı.
Ne?
Polisler sizi almadan kendiniz ifade verseniz iyi olacak.
Tamam, hemen geliyorum.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Bir şey yok, bir işim çıktı, geleceğim ben.
Geleyim mi?
Efendim Kuzey?
Yıldız neredesin?
Duraktayım, dolmuş bekliyorum. Şimdi çıktım babamın yanından, anca sakinleştirdim adamı. Senin yüzünden işe geç kalacaktım.
Savcılığa gelebilir misin?
Hayırdır, ne oldu?
Savcı Bey'in Erdinç, arkadaşın Erdinç'le ilgili sana soracakları var. Gelebilir misin?
Tabii tabii tamam, hemen geliyorum ha. Dur la dur dur.
Durdum la durdum zaten, ne dur diyorsun, gel.
Ula Hayri abi. Aha dur. Adliyeye götür beni ha hemen. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Gir.
Buyurun savcı bey, beni çağırmışsınız.
Geçin oturun Yıldız Hanım, buyurun.
Buyurun, sizi dinliyorum savcı bey.
Lafı dolandırmayacağım Yıldız Hanım. Erdinç Aktürk'ün darp edildiği sırada Kuzey Bey yanınızda mıydı?
Evet, yanımdaydı. Saat 9, bilemediniz 10 gibi restoranta yemek yemeye gelmişti.
Ne konuştunuz Kuzey Bey'le?
Sabah Erdinç'le biraz sürtüşmüşlerdi, o konuyu konuşuyorduk.
Yani mevzu gene Erdinç Aktürk'tü.
Savcı bey, ben biliyorum siz Kuzey'den şüpheleniyorsunuz ama Erdinç'i komaya sokan kişi Kuzey değil, bundan eminim.
Bundan nasıl emin olabilirsiniz?
Çünkü bizim şüphelendiğimiz başka biri var.
Kim? Kuzey Bey, bana bundan neden bahsetmediniz?
Çünkü şahidimi dinlemeden bana inanmazdınız savcı bey. Gördüğünüz gibi ben masumum.
Ben birkaç gündür tehdit telefonları alıyorum savcı bey. Telefonda beni ölümle tehdit ediyorlar. Bu kişi her kimse benim abimi vurdu. En yakın arkadaşımı dövdü. Babamı hastanelik etti. Babam hariç herkes aynı şeyi söylüyor. Bu kişi böyle siyah gavşonlu maskeli bir adam.
Babanız neden hariç?
Babam çünkü hafızasını kaybetti. Bu adam çok tehlikeli biri savcı bey. Kuzey boğmaya kalktı.
Beni boğan şahsı biz yakalayıp polise teslim ettik savcı bey. İfademe bakarsanız görebilirsiniz.
Ne?
Peki. Bu iki dosyayı birleştireceğim. Şimdi gidebilirsiniz. Ancak şehirden ayrılamazsınız. Yıldız Hanım'ın ifadesini teyit edeceğim. Ayrıca işçileri de dinleyeceğim. Yalnız sizin şüpheli durumdan kurtulmanız Erdinç Bey'in komadan çıkmasına bağlı. Şimdi gidebilirsiniz.
Sağ ol.
Ne demek adamı yakaladık? Aha bu şimdi mi söylenir Kuzey?
Ya söyleyecektim Mavişim, fırsatım olmadı ki.
İyi, hemen beni o alçağa götür. Hadi bakalım cesareti varsa gözümün içine baka baka söylesin o lafları. Haydi.
Ya bir dur Mavişim. O adam maşaymış. Maşayı kimin tuttuğunu bilmiyoruz ki.
Ney? Kimin maşasıymış?
Ya bak şimdi. Bu psikopat manyak tetikçi tutmuş Seferli beni öldürmek için. O tetikçi de bilmiyor bu manyağın kim olduğunu.
Ay Allah'ım. Ula kim ha bu manyak? Kim bu manyak ya? Ula manyak olmasın.
Aç.
Aa yok, Bulut'muş.
İnşallah Erdinç'e bir şey olmamıştır.
Allah'ım esirgesin. Efendim Bulut.
Bu adamın sana harika bir haberi var Yıldız. Erdinç uyandı.
Oy Allah'ım sana şükürler olsun, Kuzey Erdinç uyanmış.
Yanında Kuzey mi var senin?
He, Kuzey var. Nasıl şimdi durumu?
Henüz konuşmadık ama iyi. Yoğun bakımdan odaya aldılar şimdi.
Tamam, biz hemen geliyoruz.
Yıldız. Erdinç Kuzey'i gördüğünde kötü olmasın?
Niye olsun? Erdinç'i bu hale getiren Kuzey değil ki. Maskeli kapşonlu manyak.
Evet tabii ama o maskenin altındakinin Kuzey olmadığını bilmiyor.
Bilecek. Kuzey oraya geldiğinde olmadığını anlayacak. Sen bize konum at, biz hemen geliyoruz haydi.
Hadi Mavişim acele edelim. Giderken de çiçek alalım, çikolata alalım.
Ula kafa attığın adama çiçekle çikolata mı götüreceksin?
Mavişim ben ne dediğimi biliyor muyum Allah aşkına ya?
Aa, hepsi o koca kafan yüzünden. Hepsi o koca kafan yüzünden. O koca kafanı bir yere toslamadan duramıyorsun ki.
Seviyorum kafa atmayı.
Haydi. Hadi. Erdinç.
Bu adamın burada ne işi var Yıldız?
Sen nasıl bir adamsın ya? Hem adamı komaya sokuyorsun bir de ziyaretine mi geliyorsun?
Kardeş, ben hiç kimseyi komaya sokmadım. Arkadaşınız dayak yediği sırada ben kumsalda şantiyedeydim.
İyi de hepimizin içinde tehdit ettin Erdinç'i. Demek ki başkasına da öldürtmüşsün.
Hayır ya, başkası değildi. Duymadınız mı Erdinç az önce tarif etti. Uzun boylu, esmer, kahverengi gözlü biri dedi.
Ha ablacığım, uzun boylu, esmer kahverengi gözlü. Bir tek ben varım dünyada.
Kuzey yapmadı. Erdinç'i bu hale getiren benim peşimdeki o manyak. Eminim. Kesinlikle o. Erdinç, kardeşim çok özür dilerim. Ama bunların hepsi benim yüzümden, çok özür dilerim.
Maskeliydi. Kapüşonu vardı.
Uzun boyluydu. Ama Kuzey değildi.
Gördünüz mü bak? Arkadaşınız kendi söylüyor.
Maskeliydi, kapşonluydu diyorsun. Nereden anladın Kuzey olmadığını?
Sesinden. Kuzey'in sesi değildi.
Peki tanıdığın birinin sesi miydi?
Neyse biz Erdinç'i daha fazla yormayalım.
Haklısın, hadi yormayalım daha fazla.
Geçmiş olsun kardeş. Böyle maskeler, işte gizlenmeler, saklanmalar, kapşonlar benim tarzım değil. Sen benim tarzımı biliyorsun. Bam bam bam.
Şuna bak ya, bir de övünüyor yaptığıyla.
Hadi daha abartma, hadi çıkalım.
Yıldız, 2 dakika kalabilir misin?
Tabii tabii kalırım. Siz daha hepiniz çıkın dışarı. Ben geliyorum birazdan.
Kendine çok dikkat et Erdinç. Ne olursa olsun hep yanındayım, unutma. Burada kapının önünde bekliyor olacağım.
Erdinç, kardeşim ne oldu? Niye gönderdin herkesi?
Şey için.
Ne için? Yoksa seni bu hale getiren kişiyi biliyor mu? Korkuyor mu? Biliyor mu kimin yaptığını? Erdinç söyle Allah aşkına. Kuzey mi yoksa Kuzey'den mi korkuyorsun?
Hayır. O yapmadı Yıldız. Eminim o değildi.
O zaman ne diyeceksin Erdinç? Niye herkesi dışarı çıkardın?
Şey için. Yıldız. Kuzey'in bir suçunun olmadığını söylemek için Yıldız. Kuzey'in bir suçu yok. Beni bu hale getiren manyak, katil ruhlu bir psikopatın tekiydi. Ama Kuzey değildi.
Sen merak etme kardeşim. Ah, seni bu hale getiren kişiyi er ya da geç bulacağız. Sen kendini yorma. Bir an önce iyileşmeye bak, tamam mı? Haydi.
Yıldız, kendine çok çok dikkat et, tamam mı? Çevrendeki kimseye güvenme. Hiç kimseye.